Merhaba sevgili çocuklar. Bugün ikinci grup seslerden K sesini tanıyacağız. Bununla ilgili etkinlikler yapacağız. Evet, önce sesimiz gelsin. K sesi küçük ve büyük K sesi. Evet, görseli gördünüz. Bu görseli tekrar edelim ve K sesi nerede onu tahmin edin. Kalem K sesi başta söylüyorum değil mi? K sesine dikkat ediyoruz. Peki buradaki görselimizde ne görüyorsunuz? Bir kurbağa var. İki tane oldu. K, kurbağa. K sesi başta söylendi. Peki bu sevimli hayvanımızın adı ne? Tekrar edin ve tahmin edin. Başta mı, sonda mı, ortada mı? Kedi. K, K sesi. Evet, başta. Evet, yazın çok yediğimiz bir meyve. Nedir bu? Karpuz. K, K. Başta. Peki bu da kalp. K sesini nerede söylüyoruz? Yine başta söylüyoruz. K, K sesi. Peki bu görselimiz elek. K sesi nerede? Evet, sonda K sesi. Peki bu görselimiz kek. K. Hem başta hem sonda değil mi? K. Burada leke anlatmaya çalıştık. Leke K sesi ortada. Peki şimdi etkinliklerimize geçelim. Verilen görsellerde K sesi başta olan görseli işaretleyin diyor. Kiraz, elma, çilek. Kiraz başta değil mi? Kiraz. K. Peki K sesinin yine başta olduğu nar, karpuz, portakal, karpuz. Evet. Görsellerimiz gelsin. Tilki, kurt, inek. Başta olanı soruyorum. Evet. Kurt. K. Şimdi sonda olanı soruyorum. K sesinin sonda olduğu çilek, muz, üzüm. Doğru. Çilek. K. Sondaki sese vurgu yapıyorum.
Yine sondaki sesi soruyorum. Ayva, ananas, erik. K, K. Evet. K sesi erik sesi. Erik de K sesi sonda. Peki nar, salatalık, armut. Yine sonda olanı soruyorum. Evet, salatalık. K. Bu şekilde bitirdik. Görüşmek üzere.